Sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten o son benim milletimin. Parlayacak o benim, bir o benim milletimindir ancak. Şatma kurban olayım, çehreni ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir göktuğ, işte bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra Hakka tapan milletimindir istiklal.
Var. Alkışlarınızla davet ediyorum. Onlar bizim geleceğimiz. Şu an minikler ama yarının devleri.
Orada göremezsin. Elif geç böyle Elif. Gel sen böyle. Gel böyle. Gel gel gel. Yürü yürü yürü. Yavaş. Öyle kalın. İlma kardeşine doğru yavaş. Eymen. Bak. Heh. Tamam yanaşın. Yanaş Ceylin. Geç.
Yalnız evet, çocuklara yetiyorsunuz lütfen. Çocuklar bak siz çok bu tarafa gelmişsiniz.
Sayın Veliler, fotoğraf çekimi.
Biraz arkaya gidin çocuklar. Bak bak özgürlük solunda. Derya.
Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük.
Selma, sandalye boş mu?
Bak bak özgürlük sağında. Bak bak özgürlük solunda. Bak bak özgürlük arkanda. Bak bak önünde, zıpla zıpla yukarıda. Sen neredeysen orada özgürlük. Sen neredeysen orada özgürlük.
Selma, sen geri çekil, al bunları oraya. Al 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 al. Sok araya.
Evet, ana sınıfı B şubemize bu güzel gösterisi için çok teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet özgürlüktür, İçimizde var bir neşe. Yurdumuzun dört bir yanı bayram çünkü bak güneşe. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Benim ülkem şenlik bugün, her yerinde bayram bugün. Sen de bize gel istersen, Cumhuriyet demek.
Bugün biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Biz çocuklar vatan için hep beraber olacağız. Mutlulukla ve gururla geleceğe koşacağız. Bir özgürlük şarkısını birlikte duyuralım. Gelin çocuklar toplanalım. Bir özgürlük şarkısını birlikte duyuralım. Tüm gözler görsün, tüm kulaklar duysun. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Tüm gözler görsün, tüm kulaklar duysun. Cumhuriyetimiz kutlu olsun. Cumhuriyet bizim sesimiz. Cumhuriyet bizim çatımız. Aynı çatı altında.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Yaşa yaşa, adın yazılacak yüceler başa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Sahibi, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördeşli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.